Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bıldırcınlarımı göstermeyeceğim. Size fikir alışverişinde bulunmak istedim sizlerle beraber. Arkadaşlar ördekleri alırsak diye bu. Almaya da biliriz, alabiliriz. Bu benim maddi duruma bağlı tabii ki de. Ee, bugün şöyle bir şey arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız sormuş. Demiş ki sen dedi on altı yaşındasın. Evet dedim. Dedi kiracısınız. Evet dedim. Bahçeniz yok. Evet dedim. Dedi peki dedi sen dedi ördek alacaksın diyor. Kümesi nasıl yapacaksın dedi. Dedim bulacağım bir yerden para dedim. İlla ki para gelir bir yerden dedim. Dedi nasıl gelecek, nasıl kazanıyorsun falan. Arkadaşlar e, söylemek istiyorum gerçekten de çekinmeyeceğim. Hayır, gerçekten çekinmeyeceğim. Bildiğiniz kutu kola pepsileri var ya arkadaşlar, kutu kola. Onları ben arkadaşlar topluyorum. Sonra da satıyorum. Bunu neden yapıyorum diye soracak olursanız arkadaşlar, hem çevreye bir katkı hem de kendim için bir katkı. Evde boş boş oturmaktansa arkadaşlar, internetle vakit geçirmektense kendime böyle bir hobi buldum. Ee, bıldırcınlarıma yemini suyunu veriyorum. Kaktüslerimin bakımını yapıyorum. Ondan sonra çıkıyorum. Zaten bu saatlerde arkadaşlar. Fazla bir yani çok saat geç olmadan yani bu saatlerde çıkıyorum. Bir saat dolaşıp geliyorum sadece. Her neyse bu kadardı bunu diyeceğim. Çünkü çok rahatladım. Birkaç kişi böyle demiş. Ee, arkadaşlar onlar benim üstüme gelmedi. Sadece para kazanmanın yollarını aradılar. Ben de bunları tavsiye ettim. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Çevreye katkınızı gösterebilirsiniz. Ördekleri alırsak arkadaşlar şuraya kümesini yapacağız. Profilden yapacağım, demirden. bir metreye bir metre şeklinde yapacağız. Bu havuzu da daha ben bu bakayım saat bir gibi yaptım. Buralar zaten oturduğum yer gölge. Ağaçlar var üstünde. Arkadaşlar havuzum böyle. İçini iyice bir temizledim. Temiz alan zaten. Kısmet olursa, Allah nasip ederse ben burada ördeklerimi çimdireceğim. Çay çimdireceğim ne ya? Biraz kafam karıştı arkadaşlar. Ben biraz kilisliyim ya. Ondan yüzdüreceğim arkadaşlar. <laughs> Şu an birazcık sinirim bozuk zaten. Bıldırcınım için e, gerçekten de benim için düşündükleriniz hoşuma gitti arkadaşlar. Sağ olun bu zor günümde yanımda olduğunuz için. Ee, şöyle, neden kümesi buraya yapacağım? Sansar tilki falan gelmez mi? Gelir, tabii ki de gelir. Profilden yapacağım için arkadaşlar bakın unutmayın, eğer siz de böyle bir şey yapacaksanız kesinlikle sürgülü kilit almayın. Alıyorsanız da yanına bir kaplumbağa kilit, çengelli kilit var ya böyle takmalı, ondan alın. Çünkü sansar o sürgülü kilitleri açıyor arkadaşlar. İsterseniz YouTube'dan izle-, YouTube'dan izleyebilirsiniz. Profilden yapacağım. Sağlam olması için, daha çok kullanılması için, e, ördek olmasa bile arkadaşlar, yani hayvan çok ya, besleyecek hayvan.
Mesela bakalım. Eğer ben Ekim'e kadar mesela paramı gene biriktirebilirsem arkadaşlar, sizler için de kendim için de bir makine sipariş edeceğim. Ee, sorduğum soruya hiç kimse yanıt vermedi arkadaşlar. Şöyle bildiğiniz ucuz hobi kuluçka makinesi satan siteler varsa lütfen bana bildirin. Ben de oradan yararlanayım arkadaşlar. Ee, bugünlük fazla diyeceklerim yok aslında. Sadece bunları söyleyecektim. Yani ne bileyim. Ben mesela buraya şöyle bir şey. Annemgil ilk başta izin vermediler. Neden diye soracak olursanız çünkü çayın içi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yol, ana yol. Yani götürebilirler birileri ama ben her şeyi riske aldım arkadaşlar. Çünkü bu ördekleri ayrı bilgim var benim. Arkadaşlar böyle bir şey yapmak için üç şeye ihtiyacınız var. Bir, aile desteği. İkincisi maddi durum. Yani gerçekten çok önemli maddi durum. Ve üçüncüsü de arkadaşlar amcaya. Şöyle amcaya. Benim amcamın elinden her iş gelir. Çok yetenekli birisi. Bana o yardım edecek. Şu an mesela çay demledim. Birazdan gelecek, beraber burada oturacağız. Hem de konuşacağız nasıl ne yapalım falan. Evet arkadaşlar böyle. Eğer Hatay'da olan arkadaşlarımız varsa Kırıkhan'da buyurulabilirler, buraya gelebilirler arkadaşlar. Her zaman ben buradayım. Evet arkadaşlar, inşallah videomu beğenmişsinizdir. Yanlış anlamayın, duygu sömürüsü, e, sömürüsü yapmadım ben. Sadece para kazan, nasıl para kazandığımı size söyledim. Bunu çünkü bana soran çok arkadaş vardı. İnşallah videomu beğeniz, e, videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi akşamlar dilerim.